Hadi söyle. Ne diyecektin? Ay ne güzel dizilmiş bu arabalar böyle. Kim dizdi? Kim dizdi onları? Konvoy mu yapıyorlar? Bu ne oluşum, hipnotize olmuşsun. Ahmet Ali, yere çişimizi yapmıyoruz değil mi? Yaptın mı? Nereye yaptın? Nereye yaptın aşkım sen?
Ye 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 ye.
Yere mi yaptın? Annen kızdı mı? Kızdım mı ben sana yere yapınca? Ne oldu?
Altına gitti.
Kim alacak şimdi onu oradan?
Evet.
Nerede bu çocuk ya?
Şuradan.
<laughs> Şurada mıymış? Aldın mı?
Ay böyle bak.
Hmm. Nerede duruyor o otobüs?
Yakaladım.
Hı?
Şu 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 Tim. Şu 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 şu.
Bir tane hangi şarkıyı söylüyordun az önce?
Ve de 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 ve de de ve de de de.
Bir de uyan uyanı söylesene.
Uyan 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 uyan.
Sen bir aysın, ben bir kelim. Bağlı ayağımla elim.
Seni seni tutmaz.
Dilim. Peki şey nasıldı? Koca karı bir anam var.
Sinek.
Sinek sonraydı. Birkaç tavuk bir de.
Sinek.
<laughs> Her gün konar kel kafama. Evsiz kalmış birkaç.
Çabuk.
Tavuk mu konuyor? <laughs> Başka hangi şarkı söyleyelim? Wheels on the bus go
Mama.
round and round.
Mami. Mami. Sushi.